Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Gökberk Demirci ve Özge Yağız çiftinden romantik bir videonu sizlerle bölüşmeye devam ediyorum. Muhteşem ikilinin en romantik, en özel, en güzel görüntülerinden, yepyeni paylaşımlarından hazırladığım özel ve özenli videolarını sizlerle bölüşmeye devam edeceğim arkadaşlar. Bunun için kanalıma destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. En güzel görüntülerle görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.